yaşını hem kuldurup kalbe surur tuldurup dostlarını suyuntırıp Ramazan kıldı Ramazan sahar turin yaranlar hatim tilin Kur'anlar dad devarsın şeytanlar Ramazan kıldı Ramazan gaflet ayı emes bu nefret ayı emes bu rahmet ayı bu ramazon keldi like ramazon g'aflat oyi emas bu nafrat oyi emas bu rahmat oyi demak bu ramazon keldi ramazon ramazon keldi ramazon muborak bo'lsin ramazon sizga muborak bo'lsin ramazon bizga bayram bayram o'g'ilu qizga ramazon